Herkese merhaba. İş dünyasını bir düşünelim. Tıpkı bir savaş alanı gibi, değil mi? Ve her generalin bir haritaya, bir oyun planına ihtiyacı var. İşte bir yöneticinin de rekabette ayakta kalabilmesi için tam olarak buna ihtiyacı var. Sağlam bir strateji. Bugün bu konunun duayeni, efsanevi isim Michael Porter'in dünyasına dalıyoruz. Şu soruyu hepimiz sorarız, değil mi? Neden bazı şirketler yıllarca zirvede kalıyor da diğerleri bir anda piyasadan siliniyor? Cevap, inanın bana şans falan değil. Cevap, strateji. İş dünyası gerçekten de acımasız bir arena. Ama neyse ki bu oyunun kuralları var ve iyi haber şu: bu kuralları anlayanlar kazanıyor. İşte tam bu noktada sahneye strateji dehası Michael Porter çıkıyor. Porter'ı şöyle düşünebilirsiniz: bize bu karmaşık rekabet ortamında yolumuzu bulmamız için hem bir harita hem de bir oyun planı veren kişi. Ve şaka değil, onun geliştirdiği bu çerçeve bugün bile dünyanın dev şirketleri tarafından kullanılıyor. Porter'ın temel felsefesi aslında çok basit. Sadece daha çok çalışmak yetmez, akıllıca rekabet etmek gerekir. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte bunun için bize iki tane inanılmaz güçlü araç veriyor. Birincisi, içinde bulunduğunuz pazarın röntgenini çekmek için, yani durumu analiz etmek için. İkincisi de bu analize bakıp nasıl bir hamle yapacağınıza karar vermek için. Hazır mısınız? Gelin ilk aracımıza, yani haritamıza yakından bakalım. Evet, işte o meşhur harita. Beş güç modeli. Bunu gerçekten de bir sektörün M R'ını çeken bir cihaz gibi düşünün. Bu analizle bir sektörde para kazanma potansiyelinin ne kadar yüksek ya da düşük olduğunu, yani o sektörün ne kadar çekici olduğunu şak diye anlıyorsunuz. İlk gücümüz bu. Soru basit. Sizin pazarınıza yeni birilerinin girmesi ne kadar kolay? Mesela hadi diyelim bir havayolu şirketi kurmak istediniz. Milyarlarca dolarlık uçak almanız lazım. Bir sürü izin, marka yaratma derdi. İşte bunlara giriş engelleri diyoruz. Bu engeller ne kadar yüksekse mevcut oyuncular o kadar rahattır. Çünkü yeni rakiplerin tehdidi o kadar azalır. Peki, mal aldığınız firmaların size karşı gücü ne? Yani tedarikçileriniz ne kadar güçlü? Düşünün, bir telefon üretiyorsunuz ve o telefonun beyni olan işlemciyi dünyada sadece tek bir firma üretiyor. İşte o zaman yandınız. Tedarikçiniz fiyatları istediği gibi artırabilir ve sizin karınız da eriyip gider. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Müşterilerinizin, yani alıcıların gücü ne durumda? Mesela dev bir süpermarket zinciri olduğunuzu hayal edin. Bir süt üreticisinden milyonlarca litre süt alıyorsunuz. Güç kimde? Tabii ki sizde. Bu fiyata vermezsen gider rakibinden alırım diyerek fiyatları kolayca aşağı çekebilirsiniz. Bu da çok kritik bir nokta. Müşteriler aynı ihtiyacı karşılamak için sizin ürününüz yerine başka ne kullanabilir? Bakın, doğrudan rakibinizden bahsetmiyorum. Mesela uçak yolculuğu için tren bir ikamedir ya da sinemaya gitmek için Netflix. İşte bu ikame ürünler sizin fiyatlarınıza görünmez bir tavan koyar. Fiyatı çok arttırırsanız insanlar anında alternatife kaçar.
Ve geldik tam merkeze. Sektördeki mevcut oyuncular, yani sizin doğrudan rakipleriniz arasındaki kapışma ne kadar sert. İşte bu beş gücün hepsi birbiriyle bağlantılı. Pazara girmek kolaysa içerideki rekabet de kanlı olur. İşte bu beş gücü analiz ettiğinizde bir sektörün neden bu kadar karlı olduğunu ya da neden kimsenin para kazanamadığını net bir şekilde anlarsınız. Kısacası sektörün adeta D N A'sını çözmüş olursunuz. Harika. Haritamızı elimize aldık, rekabetin neye benzediğini anladık. Şimdi sıra en önemli soruda. Biz ne yapacağız? Yani oyun planımız ne olacak? İşte Porter burada diyor ki, kazanmak için temelde seçebileceğiniz üç ana yol, yani üç ana strateji var. Bakın, bu tablo Porter'ın teorisini tek seferde özetliyor. Zafere giden üç yol var. Ya maliyet lideri olacaksınız, yani en ucuz siz olacaksınız, ya farklılaşacaksınız, yani benzersiz olacaksınız, ya da odaklanacaksınız, yani sadece belirli bir kitleye oynayacaksınız. Gelin şimdi bu üç yolu hepimizin çok iyi bildiği market zincirleri üzerinden inceleyelim. O zaman her şey çok daha net olacak. İlk stratejimiz maliyet liderliği. Bunun Türkiye'deki en net örneği tabii ki BİM. BİM'in bütün olayı maliyetleri acımasızca kısmak. Nasıl mı? Az çeşit ürün satıyorlar ama o ürünlerden milyonlarca alıp inanılmaz bir alım gücü yaratıyorlar. Dükkanlar en ucuz kiralı yerlerde, lüksten eser yok. Pahalı T V reklamları asla yapmıyorlar. Sonuç, rakiplerinin asla inemediği fiyatlara inip pazarı domine ediyorlar. İkinci strateji farklılaşma. Ve bu oyunun ustası da Migros. Migros'un derdi en ucuz olmak değil, tam tersine en farklı, en özel olmak. Mağazalarına bir giriyorsunuz, ışıklandırması, tasarımı bambaşka. Sadece onlarda bulunan ithal ürünler, organik reyonlar, Manikart gibi programlarla sizi kendilerine bağlıyorlar ve sürekli reklam yapıyorlar. Kısacası fiyat dışındaki her şeyle fark yaratmaya çalışıyorlar. İşte bu tabloya bakınca her şey netleşiyor. Bakın, ikisi de süpermarket ama oynadıkları oyunlar geceyle gündüz gibi farklı. BİM fiyata odaklanırken Migros deneyime odaklanıyor. BİM az çeşit olsun ucuz olsun derken Migros her çeşit olsun özel olsun diyor. Birinin evet dediği şeye diğeri hayır diyor. İşte stratejinin özü tam olarak bu. Ne yapacağın kadar ne yapmayacağına da karar vermektir. Gelelim üçüncü ve son yola, odaklanma. Bu stratejinin örneği de Macrocenter. Macrocenter ne BİM gibi herkese oynamaya çalışıyor ne de Migros gibi çok geniş bir kitleye. Onların hedefi çok net ve dar bir kitle. Yüksek gelir grubuna sahip, özel gurme ürünler, organik gıdalar arayan müşteriler. Mağaza tasarımından ürün çeşitliliğine her şey ama her şey bu niş kitleyi memnun etmek için tasarlanmış.
Şimdi, Porter'ın bu harika çerçevesindeki belki de en can alıcı, en önemli uyarıya geldik. Tamam, elinizde haritanız var, üç tane de oyun planı seçeneğiniz var. Peki ya siz net bir seçim yapmazsanız, hepsinden biraz yapmaya çalışırsanız, işte o zaman en büyük tuzağa düşüyorsunuz. Porter'ın kendi sözleriyle durumu özetleyelim. Bir firma bu üç stratejiden yalnızca birine odaklanmalıdır. Aksi takdirde ortada sıkışıp kalma riskiyle karşı karşıya kalır. Bu ne demek? Yani hem BİM gibi ucuz, hem Migros gibi kaliteli ve farklı olmaya çalışamazsınız. Bunu denediğiniz an kimliğinizi kaybedersiniz. Herkesi memnun etmeye çalışırken aslında hiç kimseyi memnun edemezsiniz. Ve bu kimlik krizinin faturası ne olur? Tek bir kelime: kârsızlık. Ne BİM kadar ucuza mal edebilirsiniz, ne de Migros gibi farklıyım diye daha yüksek fiyat isteyebilirsiniz. Tam anlamıyla arafta kalırsınız. Çünkü bu stratejik belirsizlik şirketin içine de yansır. Pazarlama departmanı farklı olalım der, satın alma en ucuzu alalım der. Tam bir kaos, şirket kültürü bulanıklaşır. Ve en kötüsü rakipler için kolay lokma olursunuz. Maliyet lideri fiyatlarıyla sizi ezer geçer, farklılaşan rakipse zaten benim gibi özel değil diyerek müşterilerinizi çalar. Peki, tüm bu anlattıklarımızı nasıl toparlayıp kendimiz için pratik bir yol haritasına dönüştürebiliriz? Aslında süreç, Porter'ın anlattığı gibi oldukça net. İşte başarının formülü bu üç adımda saklı. Birinci adım, beş güç analiziyle oyun alanını yani sektörü iyice bir analiz et. İkinci adım, o üç yoldan birini seç. Maliyet mi, farklılaşma mı, odaklanma mı, net bir karar ver. Ve üçüncü adım, seçtiğin o yolda tüm organizasyonunla birlikte tutarlı bir şekilde yürü. Unutmayın, başarı şans eseri gelmez. Başarı sağlam bir analizin ve ardından gelen cesur bir kararın sonucudur. Evet, şimdi top sizde. İster büyük bir şirketi yönetin, ister kendi işinizin patronu olun, hatta isterseniz kendi kariyerinizi planlayın. Rekabet hayatın her alanında var. Peki sizin stratejiniz ne? Hangi yoldan gideceksiniz? Hangi alanda en iyi olmak için savaşacaksınız? Ve belki de daha önemlisi, hangi savaşlara hiç girmemeye karar vereceksiniz?